Allah Azze ve Celle'nin Resulü şöyle dedi. Öyle teşbihler yaptı ki akla ziyan. Dedi ki şöyle düşünün, bir adam ticarete gidiyorum demiş, gitmiş ve gelmemiş. Bir sene beklemişler gelmemiş, iki sene beklemişler gelmemiş. Eskiden böyle olurmuş yani uzun yola gidenler, hani bizde de bir deyim var, gitmek var, gelmek yok, yani olabilir diye. Şimdiki gibi öyle neredesin, dakika başı mesaj, G P S izliyor, G P S izliyor, öyle bir şeyler yok. Gelmeyebilir, adam başına bir iş gelmiştir. Hatta bu o kadar vakadır ki fakihlerimiz böyle bir adamın hanımının durumu ne olacak buna dair çözüm arayışında bulunmuşlar. Üç sene geçti, adam yok ortada. Kadın boş mu sayılacak? Hala evli midir? Nedir bu durum? Bu akitin durumu ne olacak? Bir zaman mı koysak buraya, üç yıl, beş yıl gelmeyince kendiliğinden bu akit çözülse? Çünkü adam ölmüş olabilir. E, hanımı burada kırk sene, elli sene ömrü boyunca evli mi bilinecek? Onun nafakasına, onun giderine bakan bir aile, bir koca yoksa diye. Dolayısıyla bu bir hayatın vakasıymış. Gidip de gelmeyen kayıp gibi. Şimdi bunu bildikleri için bunun üzerinden örnek veriyor Hazreti Peygamber. Diyor ki adam gitmiş ve gelmemiş. Aradan yıllar geçmiş, küçük çocukları büyümüş, koca adamlar olmuşlar. Hatta onlar evlenmişler, onların da çocukları olmuş. O vaktiyle kocasını kaybeden kadın artık evde bir nine. Bir akşam vakti kapı tık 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 çalınmış. Kapıyı açmışlar, yaşlı pirifani bir adam. Kapıyı açan onun oğlu diyelim, koca adam olmuş o da. Buyur amca deyince, ne amcası demiş ya, sen de kimsin, bu evde ne işin var? Ben, gelen kişi, kapıyı çalan kişi, ben bu evin sahibiyim diyor. Nasıl yani? Tabii o esnada içerideki kadın, o yaşlı kadın kapıda bir şeylerin konuşulduğunu duyuyor. Bir beklenmedik bir konuşma böyle ve sesi, ses üzerinden birdenbire çağrışım yapıyor. Yani bu bizim beyin sesi mi? Ve derken kapıya geliyor, dur evladım o yabancı değil, o senin baban diyecek. Hazreti Peygamber bu sahneyi anlattığında ashabına soruyor. Diyor ki e, hane halkı, nine, oğullar, hatta torunlar ne kadar sevinirler?
Dediler ki innehum yetebeşbeşûne. Onlar yani yetebeşbeşu bu böyle normal sevinmek, feriha, bu normal sevinme fiili Arapçada. Tebeşbeşu, yetebeşbeşu bu böyle çok üst düzeyde bir sevinme hali. Ben bunu Türkçe'de bula bula karşılığını beş beş olmak dedim. Nasıl? Beş beş olmak sevinmek gibi mi? Çok benziyor oradaki kelimelere. Kulakları çınlasın hocam. Bu hadisi tercüme ederken ben bunu söylediğimde çok mu iyi iyi dedi, bak beş beş olmak güzel. Belki beş beş olma biraz daha sevinç dışında e, mutluluk gibi bir şey de olabilir. Gerçi mutluluk da sevinç aslında, tamam. Bunu duyan Allah'ın Resulü tam onlara bunu söyletmişken dedi ki فَاِنَّ اللّٰهَ يَتَبَشْبَشُ بِعَبْدِهِ. Allah kulunun dönmesine kesinlikle daha çok yetebeşbeşu yapar, beş beş olur. Yani kul gitmiş, yıllar yılı hep Cenab-ı Hak'tan uzak kalmış. Veya kaç kere gitmiş, kaç kere gelmiş, kaç kere gitmiş, kaç kere gelmiş. Bunların hiç, bu örneklerin hiçbirinde kulun dönüşünde Cenab-ı Hakk'ın ona kapıyı açmayan, aralamayan, onu artık kovmuş, onu istemeyen, o öyle kapıda böyle e, isterken, yalvarırken, yakarırken bundan rahatsız olan istemiyor. Böyle düşünemiyoruz. Çünkü Hazreti Peygamber de anlatımlarında, Cenab-ı Hak da anlatımlarında en ileri düzeydeki e, kötüyü tarif ederek onun gelmesini